Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte bütün formasyonları öğreneceğiz ve formasyonlarla nasıl kazanç sağlayabiliriz, hangi formasyonlar düşüş, hangi formasyonlar yükseliş sinyalleri verir, bunlardan tek tek bahsedeceğiz ve öncelikle grafikteki formasyonları, sonrasında da mum formasyonlarını inceleyerek tek bir videoda formasyonların yüzde yüzünü anlayacağız arkadaşlar. Yani bu videoyu izledikten sonra formasyonlarla beraber trade'lerinizi yaparak artık başarı yüzdenizi arttırabileceksiniz. Öncelikle formasyonlar üçe ayrılmakta arkadaşlar. Birincisi dönüş formasyonları, ikincisi devam formasyonları ve üçüncüsü de çift yönlü grafik formasyonları olmak üzere üçe ayrılıyor. Şimdi hepsini tek tek detaylı olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ikili tepe formasyonundan başlayalım. Çok detaylı olarak incelemelerimizi yapacağız ve tek tek buradan bütün formasyonları anlayacağız. Öncelikle arkadaşlar bakın, ikili tepe formasyonu yükseliş hareketinden sonra gerçekleşmektedir. Ekranda görülen grafikte güçlü bir yükseliş sonrasında oluşan tepeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bu görüntü alıcıların gücünün tükendiğini söyleyerek potansiyel bir düşüşü temsil eder. Yani ne diyor arkadaşlar burada? İkili tepe formasyonu görürsek bir potansiyel düşüş sinyali verir bizlere. Tam olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir görüntü arkadaşlar. İkili tepe görüntüsü bizlere bir düşüş sinyali veriyor. Bu şekilde bir formasyon gördüğünüz arkadaşlar düşüş olabileceği sinyalini formasyonlarımızdan alacağız. Şimdi arkadaşlar ikili dipten biraz bahsedelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi ikili dip formasyonu ekranda görmüş olduğunuz gibi. İkili dip formasyonu sert düşüşler sonrasındaki potansiyel dönüşü temsil eder. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu da sert bir düşüşle başlamış. Bakın bir düşüş trendiyle başlamış. Bu formasyon aşağı yönlü sert düşüş sonrasında iki tane dip noktanın, bakın ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane dip noktanın oluşmasıyla gerçekleşir. Bu görünüm satıcıların gücünün azaldığını söyleyerek potansiyel yükselişi temsil eder arkadaşlar. Yani neymiş? İkili dip formasyonu bizlere bir yükseliş sinyali verirmiş. Yani grafiklerimizde böyle bir görüntü görüyorsak arkadaşlar bizlere bir yükseliş sinyali veriyor ikili dip formasyonu. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar omuz baş omuz, yani obo formasyonumuz. Birçoğunuzun duyduğuna eminim. Obo formasyonu da arkadaşlar bakalım bizlere nasıl bir sinyal veriyormuş. Omuz baş omuz Bir taban çizgisinden ve üç tepeden oluşan bir ayı formasyonudur. Yani düşüş sinyali vereceğini anlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve bir yükseliş trendiyle başlamış olduğunu da buradan görebiliriz. Sağ ve sol omuz bölgeleri yaklaşık aynı fiyat seviyelerinde bakın. Görmüş olduğunuz gibi buradan fiyatları kontrol ettiğimizde birbirlerine yakın olmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sağ ve sol omuz bölgeleri yaklaşık aynı fiyat seviyesinde, ortadaki tepe ise diğer ikisinden yüksek olmalıdır arkadaşlar. Fiyatın boyun çizgisi desteğini kırmasıyla formasyon doğrulanır. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir obo, omuz baş omuz formasyonu ile bir düşüş sinyali almışız arkadaşlar. Tam olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi bir formasyon görüyorsak grafiklerimizde ne demiştik? Bizlere bir düşüş sinyali verir arkadaşlar. Şimdi ters omuz baş omuz formasyonumuzdan bahsedelim. Ters omuz baş omuz yani tobo formasyonumuzdaysa arkadaşlar bakın bir düşüşle beraber formasyonumuz oluşmaya başlamış. Bu arada burada ters çevrilerek gösterildiği için hani buradaki yeşil mumu önemsemeyin. Tam olarak hani buradaki yeşil ve kırmızılara değil, bu şekilde arkadaşlar tamamen şekle odaklanın. Yani buradaki ters omuz baş omuz tamamen obonun tersine çevrildiği için arkadaşlar yeşil mumla başlamış. Bunu kırmızı mum olarak sayabiliriz. Burada arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi bir düşüş trendiyle başlamış ters omuz baş omuz formasyonumuz. Omuz baş omuzun tersidir. Dolayısıyla da bir boğa geri dönüşümü temsil eder. Ters omuz baş omuz bir düşüş trendine fiyatın daha düşük bir dip yapması sonrasında yukarı sekmesi ve yaklaşık ilk dip seviyesinde destek bulmasıyla oluşur. Fiyatın boyun çizgisini aşmasıyla birlikte formasyon doğrulanır arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada yine bakın burada bir dip görmüş ve sonrasında biraz daha aşağıda bir dip görüyoruz. Ardından yine aynı şekilde ilk dipteki fiyata yakın bir dip bulmuş ve sonrasında yönünü yukarı vererek bizler arkadaşlar bir tobo formasyonu oluşturmuş. Ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde bir görüntü görüyorsanız da bizlere bir yükseliş sinyali aktaracağını unutmayın. Ters omuz baş omuz formasyonunu arkadaşlar bu şekilde yükseliş sinyallerini tespit edebiliriz buradaki formasyonumuz sayesinde. Şimdi arkadaşlar yükselen kanal formasyonumuzdan bahsedelim. Yükselen kanal formasyonumuz bizlere nasıl bir sinyal verir? Yükselen kanal yapısı yükselişin devam ettiği durumlarda eğik destek ve direnç arasında fiyatın konsolide olması ile gözlemlenebilir. Kanal yükselen trend sonrasında gerçekleşiyorsa genellikle dönüşü temsil eder. Düşüş trend sonrasında gerçekleşiyorsa da devamlılığı sağlayabilir diyor arkadaşlar. Yani burada direkt olarak düşüş veya yükseliş demiyor. Burada diyor ki yükselen trend sonrasında gerçekleşiyorsa genellikle dönüşü temsil eder.
Düşen trend sonrasında gerçekleşiyorsa da devamlılığı sağlayabilir diyor arkadaşlar burada yükselen kanal formasyonu için. Bir sonraki formasyonumuz düşen kanal isimli formasyonumuz arkadaşlar. Peki düşen kanal formasyonu bizlere nasıl bir sinyal verir? Düşen kanal yapısı yükselen kanal gibi dönüşü veya devamlılığı sağlayabilir. Düşen trendin diplerinde gerçekleşiyorsa olası trend dönüşümü gözlemlenebilir. Yükselen trendin tepesinde oluşması önceki fiyat hareketlerinin devam etmesini sağlayabilir arkadaşlar. Yani düşüşün sonlarındaysa trend dönüşümü yani yükseliş sinyali gözlemlenebilir olarak anlıyoruz. Yükselen bir trendin tepesindeyse de yine yükseliş sinyalini bizlere aktardığını görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde önceki fiyat hareketinin devamlılığını sağlayabilir diyor arkadaşlar. Yine bizlere bir hani düşüş sinyali olarak bunu değerlendirebiliriz. Düşen kanal formasyonunu bu şekilde bir görüntü gördüğümüzde arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir desteğimiz var. Burada da bir direncimiz var. Yani trend olarak bu şekilde aşağı doğru çizdiğimizi düşünürsek görmüş olduğunuz gibi bakın aşağıyı test etmiş, yukarıyı test etmiş, aşağıyı test etmiş, yukarıyı test etmiş ve sonrasında tekrar aşağıyı test etmiş ve bu şekilde arkadaşlar bir kırılım sonrasında yukarı yönlü hareketini yapacağını bizlere söylüyor. Bu arada arkadaşlar bakın burada destek, direnç ve trendlerle alakalı sizlere çok çok önemli bir bilgi vereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi arka arkaya test ediyor bakın. Yakın zamanlarda arka arkaya testlerini yukarı doğru yapıyor bakın. Bir kere denedi, iki kere denedi, üç kere denedi, dördüncüde kırılımını yaptı. Buradaki denemelerin yani testlerin aralarındaki mesafe ne kadar az ise yani ne kadar yakın zamanda testler yapıyorsa buradaki direnci veya desteği aynı şekilde kırma ihtimali o kadar fazladır. Yani ne kadar kısa sürede arka arkaya denemeler yapıyorsa direnci veya desteği zayıflatır. Ama bu denemelerin arasında uzun zamanlar varsa mesela burası bir ay önce sonrasında hani dört ay sonra tekrar buraya gelmiş. Bu arkadaşlar desteği veya direnci güçlendirir. Yani arka arkaya deniyorsa zayıflatır. Uzun zaman aralıklarında deniyorsa direnci veya desteği güçlendirir arkadaşlar. Bu ek bilgiyi de sizlere vermek isterim çünkü çok çok önemlidir bu bilgiye sahip olmanız. Düşen kanal formasyonu da arkadaşlar bizlere bu şekilde yükseliş sinyali veriyor dedik ve sonrasında arkadaşlar bir sonraki formasyonumuz yukarı yönlü dikdörtgen formasyonu arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yükselen trend sonrasında fiyat belli bir alan içerisinde konsolide olmaya başlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak deniyor bakın. Sıkışıyor ve kalıyor burada. Arka arkaya denemelerini yapıyor arkadaşlar. Bu formasyon fiyatın yükselebileceğinin sinyalini verir arkadaşlar. Bu neymiş? Bizlere bir yükseliş sinyali veriyormuş. Bakın burada sanki bir dikdörtgenin içine hapsolmuş gibi fiyatlar yukarı aşağı yukarı aşağı arka arkaya bu şekilde denemeler yapıyorsa, bir dikdörtgen oluşturuyorsa bizlere bir ne demiştik? Yükseliş sinyali yani boğa sinyali veriyor arkadaşlar. Yukarı yönlü dikdörtgen formasyonu bizlere. Şimdi arkadaşlar geldik aşağı yönlü dikdörtgen formasyonumuza. Peki bu formasyonumuz bizlere nasıl bir sinyal veriyor arkadaşlar? Hemen detaylı olarak inceleyelim. Burada da yukarı yönlü dikdörtgenin tam tersi bir görüntü görüyoruz. Düşen trend sonrasında bakın Bir öncekinde yükselen trendti. Burada bir düşen trend mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bakın bir düşüş trendi mevcut. Düşen trend sonrasında fiyat belli bir alan içerisinde konsolide olmaya başlar. Bakın konsolide olmaya başlamış olduğunu görüyoruz burada. Sürekli olarak denemelerini yapıyor. Formasyon satıcıların daha büyük bir düşüş için dinlenmesiyle oluşur. Yani bu ne demek arkadaşlar? Satıcılar burada bir süre geçiriyor ve sonrasında tekrar satışların devam edeceğini, yani burada aşağı yönlü dikdörtgenin bizlere bir düşüş sinyali vermiş olduğunu aktarır arkadaşlar. Yani bu şekilde fiyatlar aşağı doğru hızla giderken bu şekilde biraz yatay, yani ileri doğru gittikten sonra bizlere düşüşün devam edeceğinin sinyallerini verir arkadaşlar. Biz alsatlarımızı indikatörlerle yapıyoruz ancak formasyonlardan da her zaman ek teyitler almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sizler de bu video sayesinde daha da başarılı olacaksınız bundan sonraki trade'lerinizde. Buradaki formasyonlara mutlaka ama mutlaka kulak verin çünkü formasyonlar da çok güzel bir şekilde çalışır arkadaşlar. Teknik analizin en beğendiğim yanlarından bir tanesi formasyonlardır. Teknik analizden de arkadaşlar hiçbir zaman kopmamak lazım. Trade'lerimizde desteklerden, dirençlerden ve trend çizgilerinden de mutlaka faydalanmak zorundayız arkadaşlar. Bakın faydalanın demiyorum, faydalanmak zorundayız her zaman çünkü biz başarı odaklı ilerliyoruz arkadaşlar trade'lerimizde. Başarısızlığı asla ama asla kabul etmiyoruz ve başarıyı yakalamak için arkadaşlar sürekli olarak teyitlerimizi yapıyoruz. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar yükselen flama. Bakın görmüş olduğunuz gibi yükselen flama. Peki yükselen flama bizlere nasıl bir sinyal verir? İsminden de anlaşıldığı gibi yükselişin sinyalcisi olabilir. Bakın zaten yükselen diyor. Yükselişin sinyalcisi olabilir. Fiyatın keskin yükselişine devam etmesi için konsolide, bakın konsolide dediği de bu şekilde arkadaşlar, yani bir yere sıkışması, sürekli olarak test etmesi. Konsolide olması ve boğaların güç kazanması beklenmektedir. Yani deminki gibi arkadaşlar bu şekilde bir yükseliş trendi var. Yükseliş trendi varken hızlı bir şekilde bu şekilde bakın birazcık fiyatlar yatay gidiyor ve sonrasında arkadaşlar ne diyor? Bizlere bir yükseliş sinyalini vereceğini gösteriyor arkadaşlar. Buradaki yükselen flama formasyonunun, yani neymiş? Yükselen flama bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Yükselen flamadan bahsettik. Şimdi arkadaşlar düşen flama formasyonundan detaylı olarak bahsedeceğiz. Bu formasyon sert düşüşlerin sonrasında bakın görmüş olduğunuz gibi sert düşüşlerin sonrasında gözlemlenebilir. Satış baskısıyla birlikte yatırımcıların alım yapma eğilimlerinin artması fiyatın konsolide olduğu gözlemlenebilir. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aynı şekilde bir düşüş trendi mevcut ve sonrasında bakın görmüş olduğunuz gibi flamaya benzer bir şekil oluşuyor. Yeteri kadar alım hacminden sonra flamanın alt kısmıyla birlikte fiyat düşüşünü sürdürür diyor arkadaşlar. Yani burada da adından da belli olduğu üzere bizlere bir düşüş sinyali veriyor düşen flama. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar simetrik üçgen. Bu formasyon bakın görmüş olduğunuz gibi Üstte bulunan eğik çizgi ile altta bulunan eğik çizgi genelde kesişir. Bakın gördüğünüz gibi buradaki noktada kesişmiş. Bu bölgede fiyat yeni yüksek dipler ve düşük tepeler oluşturarak ilerler. Formasyon alıcıların ve satıcıların yeteri kadar baskı kurup trend yönünü belirleyememesiyle oluşur arkadaşlar. Yani burada bizlere açıkçası net bir bilgi vermiyor. Burada arkadaşlar şu şekilde bir strateji izlenebilir. Buradan mesela buradan kırılımını yaptı. Sonrasında bir buraya test gerçekleştirdi. Böyle bir görüntü görüyorsak arkadaşlar yükseliş, aynı şekilde aşağı doğru bir kırılım sonrasında buradaki çizgiyi test ederse de bir düşüş sinyali alabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar simetrik üçgeni trade'lerimizde teyit almak açısından kullanabiliriz. Ama baktığımız zaman simetrik üçgenin bir belirsizlik olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Trade'lerimizde simetrik üçgenden de bu şekilde bilgi alabiliriz. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar yükselen üçgen formasyonu. Yükselen üçgen üst bölgede direnç tarafından baskılanan fiyatın yeni yüksek dipler oluşturmasıyla oluşur. Formasyonda alıcıların aşamadığı bir seviye bulunmaktadır. Bakın görmüş olduğunuz gibi alıcıların aşamadığı bir seviye bulunuyor. Fakat fiyat yeni bir dip vermeyerek bakın bir türlü hani dibe doğru gitmiyor. Trendten de destek alıyor. Yeni bir trend vermeyerek formasyonda yükselişini sürdürür. Burada arkadaşlar genel olarak beklenti yükseliş yönünde olduğu bilinir. Ancak bakın burayı çok iyi dinleyin. Burada yeni bir dibin oluşmamasıyla formasyonda yön aramak yanlıştır arkadaşlar. İki yönde de gerçekleşecek kırılımlar değerlendirilebilir. Yani yine ne demek istiyoruz burada? Buradan arkadaşlar üstteki direnci kırarsa bir yükseliş sinyali alabiliriz. Buradaki trendi kırarsa da ve test yaparsa da arkadaşlar bir düşüş sinyali alabiliriz yükselen üçgen formasyonumuzdan. Evet arkadaşlar, bir sonraki formasyonumuz da alçalan üçgen. Yükselen üçgenin tam tersi bir mantığa sahiptir. Fiyat gittikçe daha düşük tepeler oluşturur fakat aşağıda satıcıların eritemediği bir bölgesi bulunmaktadır. Formasyon satıcıların alıcılar karşısında ağırlık oluşturmaya başladığını anlatmaktadır. Yani alçalan üçgen bizlere arkadaşlar bir düşüş sinyali aktarıyor. Burada ne diyor? Burada bakın arka arkaya zaten denemeler olduğu için aşağıdaki destek çizgisini bu şekilde arkadaşlar destek çizgisini zayıflattığı için bizlere bir düşüş sinyali aktarıyor. Ancak burada bu şekilde bir kırılım gerçekleşirse de bir yükseliş sinyali alabiliriz. Bunu da belirtmek isterim. Yani bakın buradaki kırmızı mum trend çizgisini yukarı doğru kırıp ve trend çizgisini tekrar test ederse bizlere bir yükseliş sinyali aktarabilir arkadaşlar. Yani net bir şekilde düşüş sinyali de vermiyor bizlere alçalan üçgen formasyonumuz. Formasyonlarımızın hepsi bu şekildeydi arkadaşlar. Net bir bilgi vermek adına sizlere bütün formasyonların hangi sinyalleri verdiğinden kısaca bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlar mumlardan nasıl sinyal alabiliriz? Yani mumların görünümüyle yükseliş veya düşüş olabileceğini nasıl tespit edebiliriz? Hemen bundan da bahsedelim arkadaşlar. Mumlar sayesinde de yani mum görünümleriyle de sinyallerimizi alabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle boğa yani yükseliş sinyali veren mum formasyonlarından bahsedelim arkadaşlar. Bunlar iki sayfa olarak değerlendiriliyor.
Bu şekilde bakın ekrandan yükseliş sinyalleri veren mum formasyonlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada buradaki bilgileri notta alabilirsiniz. Çok çok değerlidir. Formasyonlardan faydalanmayı hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz mum formasyonları bizlere yükseliş sinyalleri veren mum formasyonlarıdır. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar terk edilmiş boğa, yükseliş eğilimli tepe, yutan boğa, bakın böyle bir görünümü oluyor. Aynı şekilde Doji Yusufçu, Bullish Harami, çekiç, Gölcü boğa, ters çekici. Bakın bunları mutlaka not alın arkadaşlar. Ben de bir emek verdim arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bir sunum için hazırlık yaptım. Bunlardan arkadaşlar mutlaka faydalanın. Zaten grafiklerde gördükçe de alışacaksınız formasyonlara ve daha da iyi trade'ler yapabileceksiniz arkadaşlar. Yine ekranda görmüş olduğunuz mum formasyonları da boğa mum formasyonlarıdır ve bizlere yükseliş sinyalleri aktarır arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bakın bir doji mum. Yani artı şeklinde buradaki muma doji mum deniyor arkadaşlar. Gövdesi ince, altı ve üzeri uzun fitilli mumlardır. Bu şekilde görünürler arkadaşlar. Rengi önemli değildir. Yeşil de olabilir, kırmızı da olabilir. Alıcıların ve satıcıların bir rekabet içerisinde olduğunu sinyalini bizlere verir ve trend değişimlerinin habercisidir. Bu şekilde arkadaşlar doji mumları da görürsek de trend değişimlerinin olabileceğini anlayabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz şekillerde yine boğa yani yükseliş sinyali veren mum formasyonlarıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki mum formasyonlarından da her zaman faydalanmayı ve teyit almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir önceki sayfa ve buradaki sayfa ikisi arkadaşlar boğa mum formasyonları. Şimdi düşüş sinyalleri veren ayı mum formasyonlarından bahsedelim. Ayı mum formasyonları da ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın tam olarak bunları not almanızı rica ediyorum sizlerden. Terk edilmiş ayı, golcü ayı, yutan ayı, düşüş eğilimli tepe gibi bu şekilde arkadaşlar düşüş sinyalleri veren mum formasyonlarını görürsek bizlere bir düşüş sinyali verecektir. Bunları da arkadaşlar mutlaka not alalım. Ekranda görmüş olduğunuz mum formasyonları da arkadaşlar bizlere bir düşüş sinyalleri verir. İkinci sayfamıza da hemen geçelim. Ayı mum formasyonları ile alakalı ikinci sayfamıza da geçelim arkadaşlar. Yine ekranda görmüş olduğunuz mum formasyonları ayı mum formasyonlarıdır. Yani bizlere düşüş sinyalleri verir arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi mumları grafiklerimizde görüyorsak bizlere düşüş sinyallerini verir arkadaşlar. Yani biz buradaki videomuzda ne anlatmak istedik? Bütün formasyonları arkadaşlar öğrenmeniz için bir video hazırlamak istedik arkadaşlar. Mutlaka bunları not alın ve gerekirse ezberleyin arkadaşlar. Gerekirse hani gerçekten ezberleyin. Gördüğünüz anda deyin ki üç çizgili vuruş düşüş sinyali verir. Direkt bunu görün mesela. Üçlü siyah karga düşüş sinyali verir. Hemen arkadaşlar bunları detaylı bir şekilde üzerinde çalışın. Gerekirse not alın. Söylediklerimi yazın arkadaşlar gerekirse. Tek tek bakın zaten videonun başında söylediğim bütün grafikteki formasyonların da arkadaşlar not alabilirsiniz veya çizimlerini yapıp arkadaşlar sonrasında yükseliş mi düşüş mü sinyalleri verdiğinden de karşısına not alabilirsiniz. Son bir not almak isterseniz arkadaşlar bu şekilde videonun başında göstermiş olduğum formasyonların sayfasında açabilirim arkadaşlar. Bakın buradan görmüş olduğunuz gibi çizgilerle de bir görüntü almak isterseniz bu şekilde de arkadaşlar Notlarınızı alabilirsiniz. İkinci sayfayı da hemen açalım arkadaşlar. Bu şekilde notlarımızı güzel bir şekilde alalım ve artık formasyonlar konusunda herhangi bir eksimiz olmasın arkadaşlar. Çünkü devam ettiğimiz videolarda kesinlikle diyeceğim ki hani formasyonlardan da teyit alın diyeceğim. Destek, direnç ve trendlerden teyit alın, formasyonlardan teyit alın, mum formasyonlarından teyit alın. Her şeyden teyit almanızı istiyorum arkadaşlar. Ancak hani benim ana felsefem şudur ki indikatörler her zaman benim için bir numaradır arkadaşlar. En iyi stratejilerle zaten karşınızda olacağız yakında ama bu video kesinlikle altın değerinde arkadaşlar. Bu videonun üzerinde uzun bir süre durun. Mutlaka hepsini gerekirse tek tek ezberleyin arkadaşlar. Profesyonel bir trader olmak istiyorsak formasyonları sular seller gibi ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.